Başkanım, Rektör hocam benimkinden fazla oldu, kalabalık oldu.
Ya o mikrofonu yere niye düşüyorlar ya? Kamerası da yok, bir şey de yok.
Abi mikrofonu indirsene sen ya. Ötekileri de kaldırmamız lazım diğer türlü. Kaldırın diyor işte.
Ya nerede o abi ya? Kaldır, biz de kaldıracağız da önü kapanıyor.
Evet, hazırsak.
Hazırız abi.
Evet, saygıdeğer rektörüm. Önce böyle başlayalım.
Abi söyle sen bu personeli laf anlamıyor ya.
Değerli üst yönetimde görev alan arkadaşlarım, yönetim kurulu üyelerimiz, idari personelimiz, senatoda görev alan üyelerimiz. Ben tabii bir veda mesajı e, e-mail üzerinden paylaştım. Web sayfasında da paylaşıldı. Ya o üzerinde bir çalışılmış bir metindir. Bugün tuluat olacak. Yani doğaçlama, yeni tabiriyle doğaçlama olacak. Ee, onun için bazı unuttuğumuz e, arkadaşlar, isimler olabilir. Kusura bakmayın. E, irticali konuşmaya da dört yıldır alıştık. Bir şekilde herhalde üstesinden geliriz diye de düşünüyorum. Senato üyelerimiz, yönetim kurulu üyelerimiz, koordinatörlerimiz, e, akademik e, personel, arkadaşlarım, dostlarım, idari personelimiz, tüm çalışanlar, sevgili öğrenciler, değerli basın mensupları. Bugün hayırlı bir e, dönemin inşallah kapatılması ve yine hayırlı iyi bir dönemin açılması törenini aynı anda idrak etmiş oluyoruz. Bizlere bugünleri gösterdiği için Cenab-ı Hakk'a ne kadar hamd etsek, şükretsek azdır. Ee, hakikaten dört yıl boyunca e, Her türlü takdirin üzerinde görev yapan arkadaşlarımız var. Ciddi katkı sunan personelimiz ve arkadaşlarımız oldu. Öğrencilerle çok böyle ağız tadıyla iş yapamadık. Yani dört yılın iki yılı maalesef bir buçuk yılı pandemi olmak üzere, e, yarım yılı bir dönemi de deprem münasebetiyle yüz yüze, göz göze, gönül gönüle e, bilgi alışverişinde bulunamadık, etkileşimde bulunamadık. Ama olsun, kaderde bu tip şeyler oluyor. Ama buna rağmen hakikaten kendi açımdan e, oldukça güzel bir e, dört yıl yaşadık. Hatta espri yaptık. Bu e, V A R hakemliği ortaya çıktıktan sonra işte Türkiye'de maçlar en fazla on yedi dakika uzuyor. Fransa'da yirmi üç dakika uzadı ama bizimki e, toplam kırk altı dakikayı buldu. O zaman on beşer dakika uzatma yaşadık. on beşer dakika uzatma yaşadık. Ardında e, işte bu uzatmalarla hayırlı bir salı günü, İstanbul'un fethi de biliyorsunuz Fatih Sultan Mehmet'e bir salı günü nasip olmuştu. Dolayısıyla inşallah hayır kapıları hem üniversitemiz için hem de Feridun Hocamız için açılmış olacak. E, hepiniz biliyorsunuz, yani sözü uzatabiliriz. Hele hele böyle altmış dokuz yaşına gelmiş, bu andan itibaren emeklilik dilekçemi de imzaladım. İnşallah üst yazıyı da, yazıyı da Feridun Hocam onaylayacak. Ee, yani emekliği gelmiş yaşlılar çok konuşmayı severler. Bundan sonra zaten yapacağımız iş yapmak yerine konuşmak, değil mi hocam? Ya sizin gibi ders vererek konuşacağız yahut da işte böyle konuşacağız. Ee, fazla uzatmayayım. Ee, yani iki mottoyla başlamış idik. Ee, bir öğrenci dostu üniversite. Çünkü biliyorduk ki öğrencimiz bizim veli nimetimiz. Öğrenci olmasa akademik personel olmanın, akademik hayatın bir anlamı yok. İşte bunu iki yıl içerisinde gördük büyük ölçüde. Öğrenci dostu üniversite anketlerde yüzde on altı puanlık, yani kırk altılarda kırk yedilerde aldığımız memnuniyeti hamdolsun işte altmış beş, altmış dört altmış beş puana kadar çıkardık. Bunun dışında personel memnuniyetini yetmiş beş yetmiş altı puana kadar çıkardık. Orada on dokuz yirmi puanlık bir artış var. İkincisi de toplumla bütünleşen üniversite. Malumlarınız üniversiteler içinde bulundukları toplumun ortak aklını temsil ederler. Bu ortak akıl ile karşılıklı etkileşim, tesir ve teessür yaşanır. Bunu da büyük ölçüde kabuğuna Sıkışmış kalmış, efendim kampüsün e, duvarlar arasında gettolaşmış bir üniversite yerine toplumun her kesimiyle, valilikten tutunuz da sanayi ve sivil toplum kesimlerine, paydaşlara ve mezunlara kadar herhangi bir siyasi görüş ayrımı yapmaksızın, elbette hepimizin bir siyasi görüşü var fakat siyasi görüş ayrımı yapmaksızın üniversitenin kucaklayıcı kimliğiyle iş görmeye çalıştık. Bunun da meyvelerini, semerelerini gördük. İşte burada da gördüğünüz gibi. Aynı zamanda YouTube kanalımız üzerinden de canlı yayınlanıyor katılamayan arkadaşlarımız için. Ee, bunun bu noktaya gelmesi e, elbette çok çalışmakla oldu. Ben her zaman ifade ediyorum. Rektörlük önemli bir görev, rektör önemli bir figür ama tek başına iş yapması mümkün değil arkadaşlar. Yani ekip başta olmak üzere, o ekip dediğimizde yönetim kurulundan tutunuz da dekanlarımız, yöneticilerimiz, senatörlerimiz, koordinatörlerimiz, efendim, bize danışmanlık yapan, rehberlik yapan, WhatsApp'la veya e, sosyal medyayla bize ulaşan, yol gösteren arkadaşlarımız. Bunların hepsi neticede öğretim üyelerimiz, öğretim elemanlarımız bir ekip. Bu ekip bir çarkın dişlileri gibi uyumlu çalıştığı takdirde bu neticeyi alabiliyorsunuz. Ben zamanında e, belki iddialı oldu bazı kesimler için. Yani inşallah hayırla başladım. Hayırla yad edilecek bir rektör olarak görevi tevdi edeceğim yeni gelecek arkadaşa iddiasında bulundum. Bu iddiayı bana yaşattığınız için öncelikle tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Ben demişimdir ki ben bir orkestra şefiyim. Ali Yaşar hocamdan sonra bu üniversitenin en yaşlı elemanıyım. Hocam kusura bakma, sakal beyaz olunca evet, en yaşlı üyesiyim ve ağabeysiyim. Yani ben bir ağabeylik yaptım. Ama e, genç kardeşlerim kadar da hatta onlardan fazla da çalıştım, onu da bilirsiniz. Ağabey olarak da çalıştım. Orkestra şefi için e, çatlak ses olmasın, akort bozulmasın düşüncesiyle iyi gayret gösterdiğim kanaatindeyim. Ne çıktı ortaya? Huzur ve güven adası bir üniversite çıktı arkadaşlar. Huzur ve güven adası, insanların geleceğe umutla ve huzurla baktığı bir üniversite yapısı çıktı. Bunun için hepinize teşekkür ediyorum. Rabbime de hamd ediyorum, şükrediyorum. Bu önemli bir hadise.
Ee, üniversite sıralamalarında belli noktalarda belki bir operasyon sebebiyle gerilere düştük ama genel hatlarıyla baktığımızda işte kurumsal akreditasyonun üniversite tarihinde ilk defa iki yıllık dahi olsa alınmış olması, altı olan akredite edilmiş program sayımızın on beşe çıkması, ilk defa bin dört mükemmeliyet merkezi projesinin TÜBİTAK tarafından kabul edilmiş olması ve ilk defa Horizon projesinde yürütücü olma özelliğini bu üniversitenin kazanmış olması. Ya bunları üst üste koyduğunuzda işte o huzur ve güven ortamının serpintileri ve tetiklediği olumlu sonuçlar bunlar. Öyle tahmin ediyorum ki bir yıl, iki yıl, üç yıl bunun neticelerini göreceğiz. Huzur içerisindeyim. Yani hem mizaç itibariyle, hem yaklaşım itibariyle, hem duruşu itibariyle aşağı yukarı benim kopyam sayılır. Çünkü ben de personelden sorumlu rektör yardımcılığından geldim. İnsanımızı hep dinledim ve benim yükümü bu anlamda en fazla alan ve bana çok benzeyen bir arkadaşıma bu görevi tevdi ediyor olmak benim için mutlulukların en büyüğü diye ifade edebilirim. Belki gönlünüzden geçmiştir ya hoca bir dönem daha devam etse etse, yani mevzuat müsait değil arkadaşlar. Bakın Genelkurmay Başkanı için yetmiş ikiye kadar uzattılar. Baktılar gördüler olmuyor, bakan yaptılar. Ondan sonra e, dolayısıyla e, mevzuatı zorlamaktı bu. Yani devletin teamüllerini ve yerleşik geleneklerini e, yerinden oynatmak çok uygun değil. Yani devlet demek ki devlet aklı ortak bir şey ortaya çıkarıyor. Ee, İnşallah bundan sonraki süreçte ortak akıl, danışma kültürü önemli arkadaşlar. Danışma kültürü önemli. Ee, biz en basit mesele dahil olmak üzere yemeklerde bir araya gelirdik. O yemekler bizim günlük e, idare danışma toplantısı mesabesindeydi. Şimdi e, inşallah bu bundan sonraki dönemde de devam edecek. Bir rektör için, hele hele benim durumumda bir rektör için e, yaşanabilecek mutlulukların en büyüğünü ben şu anda yaşıyorum. İşte elli yılı doldurdum. Eğer yirmi Haziran'ı bulsaydım belki Türkiye Cumhuriyeti tarihinde elli bir yıl devlette çalışan tek memur olacaktım. Tek memur olacaktım. Yani elli yıl, on bir ay, işte beş gün gibi bir süreyle devlet memurluğum var. Henüz on sekiz yaşına, yaşını doldurmadan bu göreve geldim.
kırk altı yıllık e, akademisyenliğim var, bir buçuk yıllık e, öğretmenliğim var. Araştırma görevlisi olarak e, başladığım bu kurumda şimdi gelebileceğim zirve nokta rektörlüktür. Rektörlükle emekli oluyorum. Bu çok büyük bir lütuf ve ikram. Çok büyük bir lütuf ve ikram. Ve gönül huzuruyla emekli oluyorum. Aynen bana verdiğiniz desteği Feridun Hocam ve ekibine de vermenizi istirham ediyorum. Eğer sizin üzerinizde bir hakkım varsa bu hakkı ifa etmediğiniz müddetçe hakkım helal olmaz. Onu da söylüyorum. Benden yana hakkım helal olsun. Bunlar muhakkak amel defterimde güzel şeyler olarak e, karşıma çıkacak. Siz de haklarınızı helal edin.
Kıymetli rektörüm,
Ya başlamadan bazı unuttuklarım var. Şimdi bak.
yapıları unuttunuz hocam, binaları.
Ya yapılar büyük ölçüde devreye girdi. Bundan sonra gider. Elhamdülillah. Yani belki üniversite tarihinde e, yapılaşma konusunda en güzel dönemleri yaşadık. Yani bu süreç devam eder. Şimdi e, özellikle teşekkür etmem gereken bazı sırlarıma da vakıf olan başta e, şoför arkadaşlarım var. Yani onlar gece gündüz demediler. Yani ben e, şu geçtiğimiz Mayıs ayında üç bin iki yüz elli kilometre yol yapmışım arkadaşlar. Şimdi bu şeyler, e, telefonlar onu ortaya koyuyor. Kiramen katibin gibi her şeyi yazıyor, çiziyor. Yazıyor, çiziyor. üç bin iki yüz elli kilometre. Yani bu arkadaşlar kış demediler, yaz demediler. Bazen Uludağ dönüşünde navigasyonla yolu bulduğumuz oldu kar fırtınası sebebiyle. Onun için büyük emekler var. Koruma arkadaşımız Ertan, bizim özel kalemde görevli arkadaşlarımız, çaycılarımız, temizlik elemanlarımız dahil olmak üzere. Koordinatörlerimiz çok önemli hizmetleri oldu. Unuttuğum varsa da onları da dahil ediyorum. Onları da dahil ediyorum. Onlardan da Allah razı olsun, bir alkış rica ediyorum onlara.
Çok kıymetli rektörüm, saygıdeğer yönetim kurulu ve senato üyelerimiz, çok değerli hocalarımız, çok değerli idari personelimiz, kıymetli misafirler, bu devir teslim törenimize hoş geldiniz diyorum ben de.
YÖK Başkanımızın tavsiyeleri ve Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle e, bu e, görevi, bu yükü omuzlamaya e, inşallah bugünden itibaren başlamış olacağız. Saim Hocam'ın belagatinden sonra benim ona yetişebilecek bir belagatle konuşabilme şansım haliyle yok.
Fes, fesahatla konuşursun hocam. Belagat olmasa fesahatla konuşursun.
Bir yönüyle e, devlete devamlılık esastır denir biliyorsunuz. Daha özelde biz burada Saim Hoca'nın e, tecrübesinin yanında o tecrübeden yararlanarak, tecrübe kazanarak bu görevi üstlenmiş durumdayız. Bunu üstlenmek bir yönüyle işimizi kolaylaştırıyor. Çünkü o devamlılığı bir ekip olarak, bir ekip işidir dediği gibi hocamın, bir ekip olarak sürdürme imkanı ve zemini üzerinde yola çıkacağız. Bir yönüyle de önemli bir zorlukla karşı karşıyayız. Hocamız çıtayı çok yükseltti. Dolayısıyla şimdi o çıtayı aşağı düşürmemek ve daha da yukarıya taşımak icap ediyor. Ee, yapılaşma ile ilgili kısımları eksik bıraktınız diye hocama hatırlatmaya çalıştım. Bizim için kolay, işi kolaylaştırdığı yönler onlar. İşte önemli adımlar atıldı, temelleri atıldı, epey bir yol alındı. Muhtemelen onun devamlılığı ve inşallah bitirmesi nasip olur bu dönemde diyelim. Üniversite altyapı itibariyle elli yaşında bir üniversite, yaklaşık elli yaşında bir üniversite olarak ana hatlarıyla şekillenmiş olacak bu binalarda inşallah tamamlandığında. Hala bir iki tane eksik olsa bile ana hatlarıyla tamamlanmış olacak. Hocam yine bahsetti. Ee, personel, akademik ve idari personel memnuniyetinde hakikaten hocamın yöneticilikteki büyük maharetiyle ondan çok şey öğrendik. Ben bireysel olarak yöneticilik anlamında çok şey öğrendim. Onun maharetiyle belirli bir yere, oldukça yüksek bir yere geldi. O çıtayı daha yukarı, e, marjinal fayda deriz biz. Marjinal kavramını kullanırız iktisatçılar. O marjı yukarı doğru çıkarmak gittikçe güçleşir. Orada elden geleni biz elbette e, yapmaya çalışacağız, gayret göstereceğiz. Bir önemli husus daha var ki dönemimizde en fazla herhalde dillendireceğimiz e, kavramımız olacak. E, hocamın dönemine nasip oldu. yirmi bir yılının sonunda e, Aralık ayında yirmi üç tane araştırma üniversitesinden birisi olarak biz malum tescillendik. E, ve araştırma üniversiteleri kendi içerisinde her yıl bir değerlendirmeye tabi tutuluyorlar. Araştırma üniversitesi olmanın avantajları var ama çok sert bir rekabet liginde yer almanın getirdiği bir takım dezavantaj demeyelim onlara ama yoğun çabayı daha da artırmayı gerektirecek yönleri var. Dolayısıyla Araştırma Üniversitesi liginde olan Uludağ Üniversitesi'ni Yaklaşık yarım asırlık ömre sahip, kayda değer artık bir akademik geleneğe sahip Uludağ Üniversitesi'ni bu Araştırma Üniversitesi Ligi'nde daha iyi sıralara taşımak için elden gelen gayreti hem akademik personelimizle hem de idari personelimizle göstermeye çalışacağız. Dönüp dolaşıp herhalde üzerine odaklanacağımız şey e, kavramımız bu olacak. O yüzden bundan sonra sık sık konuşmalarda, toplantılarda, mikro ölçekli, makro ölçekli her türlü görüşmelerde Araştırma Üniversitesi'ni odak almak üzere üniversiteyi e, layık olduğu yerde olan üniversiteyi daha da yüksek seviyelere getirmek için elden gelen gayreti göstereceğiz. Ben e, tekrar e, hocama hakikaten bize hem büyüklük yaptı, sadece bir orkestra şefi olarak davranmadı. Aramızdaki ilişki e, bir rektör, rektör yardımcısı ilişkisinin ötesinde bir abi kardeş ilişkisi şeklinde de yürüdü. E, çok sadece rektörlük kısmı, ondan önce rektör yardımcılığı kısmı değil, daha evvel dekanlık, dekan yardımcılığı da dahil olmak üzere hocam hakikaten idarecilikte müthiş bir tecrübeye sahip. Karınca kararınca biz de nasiplenmeye çalıştık o tecrübeden. İnşallah bundan sonra hocanın bıraktığı çıtayı daha da yukarıya çıkarmak için elden gelen gayreti yapacağız. Tekrar hepinize teşekkür ediyorum. Hocama hassaten teşekkür ediyorum. Çalışma ekibine zaten fazlasıyla teşekkür ediyoruz. İnşallah birlikte yine yol almaya devam edeceğiz.
Şimdi gördükçe hatıra geliyor. Ee, bizim biliyorsunuz bir de hastanemiz var. Topluma hizmet olarak ciddi anlamda e, Bursa'nın yüz akı olan bir hastanemiz. Buraya Tıp Fakültesi dekanlığımız e, özellikle hocaları ve akademik elemanlarıyla, uzmanlarıyla katkı veriyor. Hizmet ayağı olarak da e, baştabipliğimiz ve e, görev alan işte başhemşiremiz ve başhekim yardımcılarımızın önemli rolleri oldu. Yani siz dört yıl boyunca nasıl ki üniversitedeki huzur ve güven ortamını müşahede ettiyseniz, öyle tahmin ediyorum ki Bursa ve Bursa basını da, Bursa kamuoyunu da, kamuoyu da hastaneyle ilgili kayda değer olumsuz bir şey yazmadı, çizmedi. Bu büyük ölçüde hem hizmetin kıvamında gitmesi hem de e, iletişim ağının sürekli açık tutulmasıyla gerçekleşti. E, bu da bizim sevaphanemize yazıldı, tıpkı arkadaşların yazıldığı gibi. Onun için e, başhekimliğimize ve dekanlığımıza e, çok teşekkür ediyorum. Başka unuttuğum var mı? Yok. Varsa da kusura bakmayın arkadaşlar. Tekrar hayırlı uğurlu olsun diyorum. E, desteklerinizi bekliyorum.
Bana linç giydirmedilerdi ama ben giydiriyorum.
Foto. Ercan eğilseniz Ercan. Foto.
Evet, hadi bakalım.
Hocam. Gelsinler ya.
Bismillah.
Eğilir misiniz biraz?
Hocamıza bir de hediyemiz var. Ee,
Hicabi Gülgen Hoca'nın herhalde değil mi?
Ali Kaya hocamıza, İlahiyat Fakültesi dekanımıza ve eser sahibine Hicabi hocamıza çok teşekkür ediyoruz.
Orada, tamam. Yani burada kalabalık olacak. Biz oraya geçiyoruz. Tebrikatı orada yapacağız arkadaşlar. Hadi bakalım.